Ücret beş bin iki yüzden.
Asgari ücret beş bin iki yüz net. Asgari ücret beş bin iki yüz net.
Biraz daha
Dostlar, işçi arkadaşlar, krizin yükü her geçen gün artıyor.
Şöyle
Kriz her geçen gün derinleşiyor. İşçilerin, emekçilerin evine giren ekmek her geçen gün küçülüyor. Bu yüzden riskli işçiler aylardır sokak sokak, meydan meydan, iş yeri iş yeri haykırıyor. Krizin yükünü ödemeyeceğimizi haykırıyor. Hep beraber bir kez daha haykıralım arkadaşlar. Krizin yükü patronlara!
Krizin yükü patronlara! Krizin yükü patronlara!
İşçiler açken patronlara huzur yok.
İşçiler açken patronlara huzur yok. İşçiler açken patronlara huzur yok.
Hırsızlara değil, halka bütçe.
Hırsızlara değil, halka bütçe. Hırsızlara değil, halka bütçe.
Dostlar, kriz her geçen gün derinleşirken, dolar kuru her geçen gün yükselirken bizlerin ücretleri de her geçen gün düşüyor. Bugün Türkiye'deki asgari ücret Avrupa'daki en düşük asgari ücrete gelmiş durumda. Biz işçilerin, emekçilerin ücretleri her geçen gün düşüyor. O yüzden DİSK olarak diyoruz ki bugün asgari ücret en az net beş bin iki yüz olmalı ki bu kayıplarımız biraz olsun kurtarılabilsin. İşçiler bir nebze olsun refah içerisinde olabilsin diyoruz. O yüzden talebimizi bir kez daha haykıralım arkadaşlar. Asgari ücret beş bin iki yüz net.
Asgari ücret beş bin iki yüz net. Asgari ücret beş bin iki yüz net.
Kölelik ücreti istemiyoruz.
Kölelik ücreti istemiyoruz. Kölelik ücreti istemiyoruz.
Başkan.